Yakalama ekibinin sakinleştiriciyi hazırlamak için güvenli bir mesafede durması gerekiyor.
Tamam, bize istediğin zaman telsizden arayın.
Yosip ve Ayşegül ilacı hazırlamak için araçtan iniyor. Ekibin geri kalanı da uygun bir mesafede aracın içinde beklemede. Sakinleştiriciler ve tüfek hazır.
Etrafta ayılar var. Araçtan çıkın. Durmayın.
Tamam.
Yosip ıskalıyor.
Ayıyı çöplükte değil de buradayken sakinleştirmek çok daha iyi.
Evet, kesinlikle.
Ayının yerde yatıyor, kafasını kaldıramıyor olması lazım. Ama poposu şeyin altında. Pek görünmediği için görünen o küçük alanı değerlendirmek istedim. Ama karnından vurmamak için dikkat ettim.
Tabii ki.
Sonra da ıskaladım.
Kapana kısılmış olan bozayı çok kızgın. Yosip'in bir sonraki atışı hedefi bulmalı. Atış başarılı.
Bence tamam. Bayılıyor, hazır diyebiliriz.
Ayı sakinleşiyor ve uzanıyor. Ama ekip belirlenen dozun yeterli olmadığını görüyor. Ayıya ikinci bir ok atılması gerekecek ama doz aşımını önlemek için çok dikkatli olmak zorundalar.
Güzel. Burada ne kadar bekleyeceğiz?
Biraz daha, 10 dakika.
10-15.
Pizza siparişi mi versek?
Ne güzel fikir.
Çöplüğe göndertiriz.
İkinci atıştan sonra ayının bilinci yavaş yavaş kapanıyor.